Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlara yazmayı her videomda diyorum artık. Arkadaşlar, bugün BİM'den aldığım şöyle bir gofret çikolatayı deneyeceğiz arkadaşlar. Gofret çikolata, ben öyle dedim. Siz okunuşuna bakarsınız şöyle. Düz, orada düz gözüküyordur büyük ihtimal burada şey. Burada arkadaşlar bakın, adamlar şunu bile düşünmüş, görüyorsunuz. Şurada bir açma yeri var. Ben orayı tuttuk. Şimdi ben oradan açacağım sizin için. Nasıl baştan beri şeyi şey yapacağız. Açıyorum. Şöyle. O bu böyle mi? Bu böyle mi? İçinde 3 tane böyle paket var arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Ben tam açamadım ama olsun. Şöyle. Ben böyle ettim arkadaşlar. Bu normalde böyle oturup kapanıyordu. Ben böyle yaptım arkadaşlar. Şey, içinde 3 tane paket var. Şöyle. Ben şöyle açalım sizin için. Arkadaşlar şunu açarken 4 tuşa basmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle arkadaşlarım bir gözüküyor. Hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Bim'deki 3,5 liralık çoko krem bir şey ise Bim'de 3,5 lira çakma çokolat var ya arkadaşlar. Onun daha eski haline benziyor. İçinde 3 tane öyle var. Fiyatı 6.80. Kaç grammış sizin için hemen okuyorum. 20 gram. 2 gram paketten kırın arkadaşlar. 18 gram. Bence normal 2.80'e bir paket. Bu devre göre normal. Deneyebilirsiniz. Güzel bir ürün. Şu elimi orada açarken görmüşsünüz arkadaşlar. Oraya ben boyadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.